Merhaba, ben Kubilay Bal, inşaat mühendisiyim. Oska Yazılım Ar-Ge Departmanı'nda ürün geliştirme ve eğitim uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugünkü konumuz işin analizleri. Yaklaşık maliyet dosyalarında ve teklif birim fiyatlı hak ediş dosyalarında oluşan işin analizleri menüsü, kurum kitaplarından kullandığımız pozların analizlerini ve kendi özel analizlerimizi hesaplatmamıza yarayan bir menüdür. İşin analizleri menüsüne yaklaşık maliyet işlemlerinden işin analizleri diyerek ulaşabiliyorum. E, işin analizleri menüsü ilk açıldığında boş geldi gördüğünüz gibi. Eğer e, otomasyon seçeneklerinde analizlerle ilgili kısımdan e, ayarlarım yaklaşık maliyet cetvelindeki pozların analizlerini ben getireceğim seçili ise işin analizlerini ilk açtığımızda burası boş gelecektir. E, eğer otomasyon seçeneklerinden analizlerle ilgili ayarlarda yaklaşık maliyet cetvelindeki pozların analizlerini otomatik getir seçeneği aktif ise işin analizlerinde yaklaşık maliyette kullandığım analizli pozlarım otomatik olarak gelecektir. Ben şimdi ben getireceğim seçeneğini aktif hale getirerek e, uygula diyorum. Şimdi işin analizleri menüsüne geliyorum. Boş geldi. Burada ben analizlerimi getirmek için e, getir seçeneğini kullanarak yaklaşık maliyetimde kullandığım analizli pozlarımı ekrana getirmek istiyorum. Getir dediğim zaman evet, yaklaşık maliyetimdeki analizli pozlar ekrana geldi. Burada yapmam gereken sadece hesapla tuşunu kullanarak işin analizlerini hesaplatmamdır. Hesapla diyorum. Evet, görüldüğü gibi işin analizleri şu anda hesaplanıyor. Ee, burada bazı pozlarım koyu kahverengi ile işaretlendi. Bazıları da renksiz olarak gözüküyor. Burada koyu kahverengi olanlar benim e, yaklaşık maliyetimde direkt olarak kullandığım analizli pozlarımdır. Diğer renksiz olanlar ise e, yaklaşık maliyette direkt olarak kullanılmayan e, diğer analizli pozların alt analizleridir. E, bu işlemlerden sonra ben eğer buraya e, kurum kitaplarındaki analizli pozları da getirmek istiyorsam, onlardan faydalanmak istiyorsam analiz ekle butonundan yararlanabilirim. Açılan pencereden e, kurum analiz kitaplarına ulaşarak oradan istediğim analizi seçerek işin analizlerini ekleyebiliyorum. E, ben kendim özel analiz oluşturmak istiyorsam burada analiz sihirbazını da kullanabiliyorum. Analiz sihirbazı diyerek buradan özel oluşturacağım analizin ismini, bilgilerini girerek özel analizimi oluşturabiliyorum. Daha sonra hesapla ile bunu hesaplatabiliyorum. Bu işlemlerden sonra ben istediğim analizi burada yazdırma seçeneklerinden yazdırarak çıktısını alabilirim. Gördüğünüz gibi fiyat analizi şeklinde yazdırıyor.
Eğer bu işlemler yaparken aşırı düşük sorgulaması işlemleri yapılmış ise düzenden girerek getir seçeneğinden aşırı düşük sorgulamasından sorgulanacak analizli pozları buraya getirebilirim. Tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bazı pozlarım kırmızı oldu. Bu analizli pozlar aşırı, aşırı düşük sorgulamasında analiz verilmesi gereken e, analizli pozlarımdır. Ben bunların çıktılarını yazdırma seçeneklerinden e, aşırı düşük sorgulaması için verilecek analizler diyerek alabilirim. Aşırı düşük için verilecek analizleri alt analizlerle yazdır dediğim zaman ise bu analizleri alt analizleriyle beraber yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Bunları yazdırdıktan sonra bazı pozlarıma ataş işareti geldi buraya. Bunlarsa aşırı düşük sorgulamasında verilecek analizi pozlarım ve alt analizleridir. Bunların hepsini ataş işaretiyle bana gösterdi şu anda. Bu işlemleri yaptıktan sonra işin analizlerinden çıkabilirim. Merhaba, ben Kubilay Bal, inşaat mühendisiyim. Oska Yazılım Ar-Ge Departmanı'nda ürün geliştirme ve eğitim uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugünkü konumuz işin analizleri. Yaklaşık maliyet dosyalarında ve teklif birim fiyatlı hak ediş dosyalarında oluşan işin analizleri menüsü, kurum kitaplarından kullandığımız pozların analizlerini ve kendi özel analizlerimizi hesaplatmamıza yarayan bir menüdür. İşin analizleri menüsüne yaklaşık maliyet işlemlerinden işin analizleri diyerek ulaşabiliyorum. E, işin analizleri menüsü ilk açıldığında boş geldi gördüğünüz gibi. Eğer e, otomasyon seçeneklerinde analizlerle ilgili kısımdan e, ayarlarım yaklaşık maliyet cetvelindeki pozların analizlerini ben getireceğim seçili ise işin analizlerini ilk açtığımızda burası boş gelecektir. E, eğer otomasyon seçeneklerinden analizlerle ilgili ayarlarda yaklaşık maliyet cetvelindeki pozların analizlerini otomatik getir seçeneği aktif ise işin analizlerinde yaklaşık maliyette kullandığım analizli pozlarım otomatik olarak gelecektir. Ben şimdi ben getireceğim seçeneğini aktif hale getirerek e, uygula diyorum. Şimdi işin analizleri menüsüne geliyorum. Boş geldi. Burada ben analizlerimi getirmek için e, getir seçeneğini kullanarak yaklaşık maliyetimde kullandığım analizli pozlarımı ekrana getirmek istiyorum. Getir dediğim zaman evet, yaklaşık maliyetimdeki analizli pozlar ekrana geldi. Burada yapmam gereken sadece hesapla tuşunu kullanarak işin analizlerini hesaplatmamdır. Hesapla diyorum.
Evet, görüldüğü gibi işin analizleri şu anda hesaplanıyor. Ee, burada bazı pozlarım koyu kahverengi ile işaretlendi. Bazıları da renksiz olarak gözüküyor. Burada koyu kahverengi olanlar benim e, yaklaşık maliyetimde direkt olarak kullandığım analizli pozlarımdır. Diğer renksiz olanlar ise e, yaklaşık maliyette direkt olarak kullanılmayan e, diğer analizli pozların alt analizleridir. E, bu işlemlerden sonra ben eğer buraya e, kurum kitaplarındaki analizli pozları da getirmek istiyorsam, onlardan faydalanmak istiyorsam analiz ekle butonundan yararlanabilirim. Açılan pencereden e, kurum analiz kitaplarına ulaşarak oradan istediğim analizi seçerek işin analizlerine ekleyebiliyorum. E, ben kendim özel analiz oluşturmak istiyorsam burada analiz sihirbazını da kullanabiliyorum. Analiz sihirbazı diyerek buradan özel oluşturacağım analizin ismini, bilgilerini girerek özel analizimi oluşturabiliyorum. Daha sonra hesapla ile bunu hesaplatabiliyorum. Bu işlemlerden sonra ben istediğim analizi burada yazdırma seçeneklerinden yazdırarak çıktısını alabilirim. Gördüğünüz gibi fiyat analizi şeklinde yazdırıyor. Eğer bu işlemler yaparken aşırı düşük sorgulaması işlemi